Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez. Kılıç. Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez. Çakallar sürüye dalmış, biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan. Çabuk hazırlanın, çıkıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Tamamdır. Birazdan gelelim.
10 dakika sonra bize ulaş. 10 dakika. 10 dakika sonra bize ulaş.
Tamam.
Sana çok mühim bir şeyden bahsetmem lazım ama.
Tamam. 10 dakikaya gelelim o zaman.
Tamam, at çiftliğine geçeceğiz biz şimdi birazdan. Bizim araçları bir tamir etsin sizin çocuklar.
Tamamdır.
Tamamdır o zaman. Baylar araçlara geçin. At çiftliğine geçelim, ufak bir toplantımız olacak da. Arka yoldan gidelim.
Abi.
Bunlar şaşırmış. Bir kurt köpek sürüsünün önüne düşer, hepsini yönetir.
Dayı.
Bin köpek bir kurdu yönetemez. Tombalacı şişkosuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da bir mezara sığmazsınız. Ulan! Ben Laksiyayım.
Dayı malikaneye saldırı var dayı.
B8 motoru
Malikaneye saldırı var dayı.
ne saldırısı oğlum?
Dayı vuruluyoruz.
Ciddi misin sen?
Değil.
Ne olmuş lan?
Saldırı var dedi de malikaneye. Kim sıktı size?
Ben senin adam mıyım?
Turuncu bir araba dayı ya. Direkt araçtan.
Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin.
Aynen.
Güzel!
Kimi düşürdüler?
Utanmadan küfür bekleyeceksin.
Tamam, malikanede misiniz?
Ulan! Ben Laksiyayım.
Kimde? Kime sıkıyor oğlum? Kim kime sıkıyor?
Dayı.
Alo. Malikanede misiniz?
HQ.
Down.
Tamam, indirmediyseniz geldik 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 geldik.
Down indirdim.
Malikaneye oğlum, zırhlarınız üstünüzde olsun. Silahlar takılı olsun.
Tamamdır dayı.
Eşşoğlu beş kulak. Kimmiş lan o? Yine hemen yine şerefsizlere bak. Hemen hemen hemen. Bizim adamı hemen hastaneye kaldırın. Hemen hastaneye kaldırın.
Çok iyisin kanka.
Bunlar kim? Ulan elim boşları.
Hayır, bunlar benim vurduğum arkadaşlar. Elim boşları.
Tamam tamam, eline sağlık.
Bunlar da bizim malikane önünde. Bunlar da ondan olabilir. Bunları da vurdum ben bilginize.
Eline sağlık, tamam. Bunları atın içeri. Atın bu salakları içeri.
Ben bunlara bir eziyet edeyim.
Ahmaklar bunlar. Bu.
Ya galiba.
Tamam. İyi etmişsiniz.
Nereye gitti bunlar abi?
İyi etmişsiniz. Tamam. Bizimkiler de iyi vurdu onları. Helal olsun. Ellere sağlık gençler. Elinize sağlık. Güzel vurdunuz. Sen de bunlardansın lan.
Dayı
Han neredesin?
Az bir gel ben de gel bir.
He, Han Medellinleri ara.
Expo gülüşü Expo.
De ki Saki dayı malikaneye geçti. Sizleri bekliyor. Haydi.
Dayı bu kasabanın orada gideyim ya cezaevi.
Birilerinizi sakın yolda düşmeyin.
Kasabanın orada gideyim mi?
Anladım. Aha şeyde aynen. Köyde giderken işte ana yoldan giderken kasabaya doğru.
Bir dakika bir dakika. Sivil aracı var sivil.
Tamam, kasabaya doğru bek. Devam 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 go.
Araç durdu ama arkamızda.
Arkamızdaki kim? Arkamızda bir tane araç var.
Bir araç kim lan?
Dön arkaya, dön arkaya, dön arkaya. O ne?
arka var.
Buyur.
Sivil araç var. Ha tamam.
Polis abi.
Buyur buyur.
Bu.
Bu işte bunlar bunlar bunlar.
Ne?
Bas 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 bas.
Devam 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 devam.
Gökalp.
Bas bas bas.
Ne oldu?
Ya oğlum bizim şoföre ne oldu?
Gökalp galiba.
Vur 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 vur. Onları indir.
Dur dur, sıkma sıkma.
Araç o. Doğrulandı mı araç? Olay temizlendi mi?
Temizlendi temizlendi.
Telsizden bir şey geçtiler mi? İçeride biri var mı?
Evet. Şimdi.
Siviller çevirdi ben
Bu niye ayakta kalmış?
Benim üzerimden uzaklaşın benden.
Vay yavşaklar. Ulan ayağımın tozu değilsiniz lan. Çok boşsunuz lan.
Adamları siz değil mi? Telsizden geçtiler.
Dayı biz bunları mı arıyorduk?
Bunları alın. Bunları alın, tamam mı? İbret alem, bunları alın, malikaneye geçiyoruz. Arkadaki araç kim? Biz miyiz o? Arkadaki araç kim?
Tam şeyden
Dayı şey Gökalp.
Tamam.
Gökalp.
Arkadaşlarına bir şey dediler mi?
Tamam. Seri araçlara. Haydi. Arkadaşlar araçlara geçin.
Dayı alsanıza beni.
Malikaneye. Sen neredesin?
Dayı gel.
Atla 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 atla. Ulan. Böyle olması gerekmiyordu da. Kemerlerinizi takın, yol üstü kimse düşmesin. Arkadaşlar hedef at çiftliği. Orada temizliği Medellin mi yaptı? Sal.
Evet, biz yaptık.
Elinize sağlık. Hızlı temizlik olmuş.
Sağ olun, ne demek.
Tamam.
Dayı,
Hoş geldiniz.
Bana
Oğlum bizim Berkcan nerede Berkcan?
Şimdi
Araçtan düştü galiba. Araçtan düştü bir.
Araçtan düştü. Ona ulaşsanıza bir. Berkcan.
Berkcan'la kılıç yok.
Arkadaşlar şey yapın.
Neredesin, sana adam
Biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Kim sıkıyor buraya?
Biri sıkıyor.
Ben kudretli baronumuzun
Etrafı kolaçan edin. Kolaçan edin etrafı.
her şeyi yapabilmeye muktedir olduğunu biliyorum.
Boşa silah harcamayın.
Şimdi yanınızdan ayrılıp
Tamam, cesetleri içeri alalım. Cesetleri içeri alalım. Cesetleri içeri.
Toplayıp acımı yaşayacağım. Damadıma, evladıma son vazifemi yerine getirip
Gel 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 gel.
sizin yanınıza geleceğim. Bu müddet zarfında
Malikane izinsiz giremezler değil mi?
Yok.
Bu beyaz arkadaş sizin malikanede arkasında dolaşıyordu. Biz de arkasına takıldık. Hep beraber indirdik.
İyi etmişsiniz. Onu da alalım bakalım.
Kimmiş?
Evet. Şimdi kaza oturtturma vakti geldi mi?
Sen yüzündeki maskeyi çıkarsana.
Torba var üzerinde.
Torba Göremezler.
Siyah torbalar var. Doktoru görmemesi için şey yaptık. Ağızları, elleri ve kolları bağlı.
Tamam, ağızlarını açın, konuşturacağız şimdi bunları. Öttüreceğim daha doğrusu, konuşturmayacağım. Öttüreceğim. Tek tek öttüreceğim hem de. Tipler de çok tanıdık.
Saki Bey ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Çıkardım bantları.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Eğer elemanımın yerini öğrenemezsem kıçlarında şuradaki şarapları parçalayacağım. Affedersin yani. Çok affedersin. Arkandakileri gördün değil mi şuradaki?
Evet.
Polis kovalıyor.
Evet.
Malikane getiriyor.
Ragdanını sokarım götünüze yani.
Han,
Polis kovalıyor, polis kovalıyor.
malikaneye giriş yapma. Malikaneye şu anda giriş yapma polise.
Nereye kaçırayım polisi?
Evet, şimdi
Oluyor beni, aracım bozuk. Her bir vurmada giderim.
hanginiz konuşuyor lan? İt. Sen.
Şu it konuştu.
Atletli mavili.
Ağzınızda bant yok, çıkarın konuşun ağzınız diliniz açık.
Konuş.
Yardıma gelsin.
Nerede lan Ahmet?
Yardıma gelsin.
Ahmet mi?
Geliyorum geliyorum. Nerede?
Ahmet Hakkı rahmetine kavuştu aslan parçası.
Ahmet'in kafasını yarın evine alırsın buraya teslimat olarak.
Ne dedin? Bir daha söyle.
Sıkmazsan adam değilsin. Ahmet'in kafası yarın elinde.
Senin
Ahmet'in kafası elimde mi?
Aynen öyle.
10 dakika bekle getireyim kafasını Ahmet'in kafasını.
Emin misin?
Aynen öyle.
Şöyle bir ayağına bak bakayım sen.
Oradan bakınca rahat konuşuyor gibi duruyorum.
Evet.
Konuşma lan.
Ahmet nerede? İkinci kez sormam.
Bak diyorum ki, diyorum Ki, dinle beni dinle.
Ahmet nerede?
Beni dinle. Ben konuşuyorum.
Burada biz konuşuruz sen dinlersin.
Sus lan. Ver bana bir arabanı.
Kim dedi onu?
Ver bana bir arabanı. Ahmet'in kafasını getireyim sana 10 dakikaya.
Ahmet nerede?
Sen beni dinliyor musun?
Şehirde sizi sergilerim, cesetlerinizi sergilerim.
Dinle, beni dinle, Beni dinle.
Ahmet nerede?
Sergilemeyen orospu çocuğu.
Beni bir dinliyor musun?
Sen de konuşmayacağım mı? Gel gel. Siyahlı. Bak lan bana.
Konuşuyorum zaten.
Bana bak. Ahmet nerede? Son kez soruyorum. O gitti.
Tamam, sana cevap veriyorum.
O kafayı mermiyi yedi.
Bak dinle beni.
Söyle.
Dinliyor musun? Ver bana bir tane Vito'yu. Kafasını getireyim sana 10 dakikaya.
Ahmet nerede? Hala kafasını getirin diyor. Bunlar hiç mi korkmaz ya?
Salak, anlamıyor
Korkmaz ya. Ahmet nerede?
Aklı biri var mı?
Var var söyle.
Azer Bey ayağına bir kurşun atalım.
Ben de
Ahmet nerede?
Konum
Siktim öldü.
Konum malikane yolu, motele giderken malikane yolu, motele giderken.
Allah çarpsın. Taktım oraya geliyorum.
Kurşun kalmadı, kurşun kalmadı. Çabuk çabuk.
Buradaki arkadaş nereye gitti? Burada biri vardı.
Ahmet hakkında nasıl öyle konuşuyorsunuz? Kimin
Sen şu adamı söyle. Biraz daha silah getirmesin.
Tekrar sormayacağım. Kafasını kellesini getirin diye halen daha boş muhabbet yapıyorsun. Bak, öleceksin.
Sor tekrar, sor tekrar, sor tekrar.
Ölmek mi istiyorsun evlat?
Sor tekrar.
Ahmet nerede?
Bekle. Siktim öldü.
Tamam.
Malikane yolu doğru muyum? Motel yolu.
Ebeni siktim öyle orospu. Nasıl böyle konuşuyorsun?
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur.
Aman evladı.
Tamam, Ahmet'i bunlardan öğrenemeyeceğiz.
Buradaki arkadaş
Anlaşıldı, tamam. Bunları
Bunları mezara
VPN'le yayınlayın.
Geldim, hemen geldim.
Çok iyi yaptın.
Benim adım Frank Carlo.
Bir daha olsa bir daha yap.
Polisler nerede?
Bir daha olsa bir daha yaparım. Nerede
Benim adım Frank Carlo.
Polisler nerede?
Esas benim.
Dayı polisler PD'ye gidiyormuş. Yol keseyim mi yarıda? Hatta mısın?
Hattayım, hattayım. Polisleri ellememeye çalışın. Polisler malikaneye giriş mi yapmaya çalışıyorlar?
Eski hastaneye gidiyormuş.
Tamam. Medalline söyleyin. İçerideki leşleri onlara teslim edeceğim. İstedikleri gibi değerlendirsinler. Medellin.
Ne yapalım dayı?
Polisi mi?
Geliyorum, geliyorum.
Polisleri ne yapalım?
Polisleri de alın içeri. Öldürdüyseniz alın. Yapacak bir şey yok. Sal. Hatta mısın? Sal, Medellin nerede?
Medellin'i ben bulamıyorum. Medellin nerede? Biz Medellin nerede?
Dayı,
Malikaneyi Medellin'e bıraktık.
Oğlum patronunuz nerede?
Dayı Medallinlerden kimsenin haber yok. Bir gezdim Gezdim malikaneye, adamlar bile yok.
Kimseden mi haberi yok? Tamam. Oğlum şimdi şey yapıyoruz hemen. Şunları mezarlayın. Azer Bey.
Onları o yap.
Medallinlerin diğerlerinde haberi yokmuş. Herhalde polislere yakalandılar.
Ben buradayım, duyuyorsunuz mu?
Evet duyuyorum şu an. Kim bu konuşan?
Patronuyum, geliyorum ben.
Sal.
Benim adam kelepçeli kaldı da burada. Bir de hastaneye gidiyorum.
Polis mi aldı?
Evet, polis aldı birisini.
Desteğe ihtiyacın var mı?
Bu motel altı hastanede PD aracı var. İçeride PD bulunmakta.
Beyaz, çıksana.
Medallinden bir kişi daha bulunmakta.
Ne yaptınız yani, anlamadım. Son konuşan tekrar et.
Şöyle konuşan Kılıç dayı, bu motel altı hastane var ya.
Evet. Evet.
Orada bir tane Mustang var. HSU, içeride bir adam var. Medellin bilmiyorum. Polis var içeride.
Tamam, şeyde mi, garajda mı? Motel altı mı?
Yok yok, motelin hani altında şey yok mu bizim? Hastane var, hastane.
Hastane.
Ha, Çıkmasını bekliyorum.
Evet.
Çıktığında vuracağım.
Tamam. Tamamdır. O hal devam ediyor. Şunları mezarladık. Sen bunları SS'te mi gömeceksin, biz buraya mı gömelim bunları?
Gömün gömün dayı, ben SS'e sokmam bu itleri.
Tamam.
Saki Bey, merminiz var mı?
Yok. Şu malikanede iki tane ceset var.
Geliyorum.
Bu cesetleri halletmemiz lazım.
Onları direkt gömelim.
Bana acil destek lazım. Bir araç daha, bir kişi daha lazım.
Neredesin?
Hastanenin oradayım, vuracağım polisi.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Aynen bu Medellin'de bir tane genç arkadaş var.
Oğlum desteğe gidin. 3 kişi burada kalsın.
Genç arkadaş. O da burada şu an hastane.
Ege.
Efendim dayı.
Şu cesetleri bahçeye gömelim. Getirsenize.
Tamam benim.
Getirin dayı.
Bu arkadaş seninle bir şey konuşmak istiyormuş. Özelmiş sözde.
Bir dakika, tamam.
O mu?
Gelsin. Gelsin.
Geliyor. Buyur gel dostum.
Saki dayı, PD tamam.
Dayı selamünaleyküm.
PD tamam dayı.
PD tamamsa adamımızı alın gelin. Ahmet yanında.
Tamam Saki dayı, alıyorum ben PD'yi.
Adamımızı alın, PD'yi de getirin buraya. Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk dayı.
Sana ne lazımdı?
Ya dayı ben az önce moteldeyken senin adın geçti orada.
Evet.
Ondan kere iki genç motelin ortasında konuşuyordu.
Ne dediler?
İşte dayı işte dayı dedi canını kurtarsa iyi olur falan dedi. Onu illa bir gün bir yerde bulacağız falan dedi. Ondan
Sen şu it sürüsünden değilsin değil mi? Bak şu yerde yatanlar var ya hani.
yok yok ben senin şeye geldim ya. Bu senin mekaniğe geldim.
He.
İlk ya, ben seni orada görmüştüm. Hani efendi bir abiye benziyorsun.
Evet evet. Ya şimdi bu az önce bunlara biz silahlarını biz verdik. Silah yanlışlıkla bizim adamlarımıza doğrulttular. Problem yaşadılar. Biz de bunları yol üstü yakaladık. Ben affetmem. Bana bu yanlış yapmayacak. Benim silahımı al, malımı al, paramı al ama adamımı alma. Çok yanlış büyük hatalar. Şimdi bunları buraya defnedeceğiz. İkisi de bak görüyorsun değil mi? İkisi de yerde yatıyor. İkisini de defnedeceğiz şimdi buraya.
Bir dakika.
Allah benim elim de kuvvetliymiş biliyor musun? Tekte aldım yani adama.
Ya senin eline sağlık be kardeşim. Vatan haini gibi gömülsün şuraya. Tamam mı? Bizim gibi adamları, güzide adamları bu işleri yaptılar.
Kazma kürek bir şey varsa verin abi, ben de yardım edeyim ya. Sorun yok.
Hemen şu arka tarafta. Kap bir tane gel oradan sen.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Sen aşağı mahzenin de şu an burada var. O sıkan kim?
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Malikanede sıkan kim?
Ha?
Taramalı tüfekle sıkan kim malikanede?
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara.
Hangi anlamadım?
Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam.
Buranın GPS'leri kırıp burayı nasıl
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim. Davut Tataroğlu. Öleceksiniz. Bunu erkene de almak, geciktirmek de senin elinde. İki şıktan birini ben değil, sen seçeceksin.